Hocamıza gideceğiz. Bir başka mesele var. Bir aşı çıkmazı var. Az önce de söylemiştim. Sevgili Ayşegül'ün anneciği bugün gitti. Aşı bitti dediler. Aşı yok. Ama hakkını da verelim. Mesela benim annem babam dün gitti ve aşılarını söz edilen saatte oldular. Bir aşı çıkmazıdır gidiyor. Hocamıza soralım. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyon Başkanı Özlem Sezen. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Şule.
İşinizin de başındasınız. Çok da tutmadan hemen anlamaya çalışalım hocam. Böyle bir kriz var mı? Yani insanlar randevusunu alıp aile sağlığı merkezlerine geldiğinde aşı bitti diye bir şey duyuyorlar mı sahiden?
Biz söylüyoruz, onlar da duyuyorlar maalesef. Bugün sabahtan beri yurt genelinde hem aşıla sistemiyle ilgili bir sorun yaşadık. O sorun hızla düzeldi. Ardından aşı tedarikindeki problemlerle ilgili sorunlar yaşadık. Hastalarımız, vatandaşlarımız diyelim, hasta değiller çünkü şu anda. Vatandaşlarımız geldiler, aşı randevularını almışlardı. Biz de aşılamak için çok hazırdık ancak elimizde yeterli aşı yoktu. Elimizde olan miktarıyla aşıları yaptık ancak son saatlerde alınan randevularda bazı illerde hiç yapılamadı tabii, bazı illerde de son saatlerde alınan randevularda aşılar yapılamadı maalesef.
Hocam peki buna ilişkin bir sistem var mı şu an çözebileceğiniz? Yani mesela biz sizinle ilk dönem yayınlar yaptığımızda bir türlü biz hani iletişimde sorun yaşıyoruz demiştiniz. Şu an o iletişimdeki sorun bitti mi? Bu derdi hemen anlatıp çözülebiliyor mu? Hızlı işliyor mu süreç?
Yani bakanlığımıza ilettik, iletilmeyecek gibi bir sorun da değil. Çünkü hani ülke genelinde ve hastanelerde de duyuyoruz bu sorunun olduğu. Aşı tedarikinde, illere dağıtımında sorunlar var. İlettik açıkçası. Bizler de bekliyoruz. Çünkü çoğu ilin deposunda da aşı olmadığını öğrendik. Bazı illerde bütün gün yapılamadı. Bazı illerde başka illerden destek olduğu şeklinde bilgi geldi. İlettik açıkçası, biz de bekliyoruz. Yani teknik kısım halloldu evet ama aşının tedarikiyle ilgili kısmı hallolmadı henüz.
Hocam peki böyle gelen hastalarınız geldiler, aşı olacaklar, bu sorunla karşılaşıldı. Sonra o haktan faydalanabilecekler mi? Tekrar aşı randevusu almaları gerekecek mi? Nasıl işler süreç?
Yani 2 gün içerisinde randevu aldıysa aşı olabilir şeklinde bir açıklama var. Biz genelde randevu saatinde ve gününde yaptığımız için bu sorunla daha önce karşılaşmamıştık açıkçası. Daha önce de aşı ile ilgili sorun olduğunda kişileri gönderip randevuyu iptal edip tekrar randevu almasını istemiştik. Ancak şu anda aşı ne zaman gelecek onu da bilmiyoruz açıkçası. Hani bize tam bir açıklama da yok. Yani işte illere şu tarihte gönderilecek veya işte il içerisinde de size şu gün aşı vereceğiz gibi bir açıklama da yok açıkçası. O yüzden bizler de İşte bazı özel hastanelerde aşı olduğunu duyduğumuzda oralara yönlendirdik gidebilecek durumda olan hastaları. Bazı hastanelerde de yine aşı yokmuş. Yarın da bizi arayın, bakalım aşı varsa gelin yapalım dedik. Eğer yarın da olmazsa tekrar başka tarihe aşı randevusu almalarını isteyeceğiz.
Hocam sağlık çalışanlarının yakınları olabildi mi aşı?
Çok büyük kanayan yaramız maalesef olamadı. Biz bu COVID aşılarının geldiğini, geleceğini ve ülkemizde de uygulanacağını öğrendiğimiz andan itibaren federasyon olarak sağlık çalışanlarının yakınlarının da mutlaka aşılanması gerektiğini söylemiştik, taleplerimizi de iletmiştik. Ancak bu yönde bir gelişme yok. Şimdi mesela 60 yaşındaki kişiler, yetişkinler aşılanabiliyor. Onların eşleri de yaş grubuna bakılmaksızın randevu alıp aşılanabiliyorlar. Ancak bir sağlık çalışanının eşi eğer bir sağlık çalışanı değilse aşılanamıyor. Yani bu çok üzücü.
Evet.
Bizim zaten en büyük endişelerimizden biri hem kendimizi korumak, hem beraber çalıştığımız meslektaşlarımızı, iş arkadaşlarımızı korumak, hem de beraber yaşadığımız aile bireylerimizi korumak. Bu endişeyi bir yıldır yaşıyoruz. Hala atlatamadık. Hala eve gittiğimde çocuklarımı böyle sımsıkı sarılamıyorum. Bir ritüel, bir temizlikten sonra onların yanına gidebiliyorum. Tabii ki çocukların aşılaması ile ilgili çalışmalar devam ediyor ama yetişkinlerin en azından 18 yaş üstünün sağlık çalışanlarının beraber yaşadığı aile fertlerinin aşılanması mutlaka gerekli.
Hocam öncelikli gruplarda yine öğretmenlerin de olması gerekiyordu. İzleyicilerimiz de yazıyor. Öğretmenler de hala olamadı diye. Yine 55 yaşında hala aşı bekleyenler var.
Evet.
Onlar da söylüyorlar. Şimdi hocam aşı olması gerekenler var mesela. Hani o önceliğin içerisindeler. Yaşları da tutuyor. Aşı sıraları da gelmiş. Ama size başka bir muayene için geldiler. Böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz? Ya aşınız oldunuz mu? Aşı sıranız geldi dediğinizde karşılaştığınız şeyler var mı?
Evet. Tabii çok oluyor. Şimdi biz zaten aile hekimleri olarak koruyucu hekimliği öncelik edinmiş grubuz ve her zaman bu pandemi öncesinde de kişilerin yaş grubuna göre ve durumlarına göre, hastalık durumlarına göre yapılan aşılamalarını mutlaka sorguluyoruz. Bu bizde bir alışkanlık halinde. Tabii Covid döneminde de bu sorgulamayı daha çok sıklaştırdık. Özellikle büyük yaş grubunda, işte 65 yaş grubuydu daha önce, şimdi 60 yaş grubunda herhangi bir sebeple aile sağlığı merkezine geldiğinde mutlaka aşılama durumlarını sorguluyoruz. Bu konuda bilgi veriyoruz. Randevu nasıl alınacağını anlatıyoruz. Bazılarının soruları oluyor. Yani sadece bunu sormak için de gelenler çok oluyor. İşte aşı olalım mı? Siz ne dersiniz? Benim şu hastalığım var, korkuyorum. İşte komşum oldu, şöyle oldu gibi. Biz onları da anlatıyoruz, bilgilendiriyoruz ve aşı olmaları gerektiğiyle ilgili bilgi veriyoruz.
Endişeleri varsa sorularını cevaplandırıyoruz. Ne tür endişeleri varsa ona yönelik bilgilendirmeler yapıyoruz ve mutlaka randevu almaları yönünde yönlendiriyoruz. Tabii ki burada aldığımız en çok geri dönüş işte 182 randevu sistemine bir türlü ulaşamamak, randevu alamamak, MHRS sisteminde belki internetten kaynaklanan sorunlar olabilir, randevu almakla ilgili sorunlar yaşamak gibi dönüşler alıyoruz. Bir kısmı da tabii e-nabız bilgilerini bilmediği için kendilerine aşı çıkıp çıkmadığını veya aşı olabilir grupta olup olmadığını bilmiyorlar. Aslında bir kamu spotuyla bilgilendirmeler olsa, bu tekrarlı olsa, vatandaşlarımız bunu daha çok duysa daha iyi olur. Çünkü aslında çok basit sorular için de bize geliyorlar. Ben 65 yaş üstüyüm, aşı olabilir miyim diye hala soran vatandaşlarımız var. Ve bunun için aile sağlığı merkezine geliyorlar. Gelsinler ne olur? Tabii ki gelsinler, bize her zaman danışsınlar ama biz ne istiyoruz? Bulaş riskini azaltmak istiyoruz. Zaten özellikle koruduğumuz gruptaki vatandaşlarımız bunlar. Hem burada bizdeki iş yükünün azalması açısından hem vatandaşın bulaş riskinin azaltılması açısından sık tekrar edilen kamu spotlarıyla bilgilendirmeler yapmak, olası vatandaşların çok sorduğu sorular hakkında bilgilendirmeler yapmak bu tür şeyi de azaltır, talepleri de azaltır, gelişleri de azaltır.
Hocam son sorum. Siz şu an işinizin başındasınız. İşinizin başındayken bile bir 5 dakika ayırıp bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu çok kıymetli. Ama bir taraftan siyasetin içine çekmek açısından sormayacağım bu soruyu ama bir taraftan gerçekten hiçbir şey düşünmeden ayrıcalıklı bir sınıf çok rahat hareket etti ve yeniden kapanma sürecine döndük. Bazen tüm açıklamaları izlediğinizde, tüm o kalabalıkları gördüğünüzde, az önce dediniz ki doyasıya çocuğuma bile sarılamıyorum. Hala tedirginim, bazı temizlik önlemlerini önce yapmam gerekiyor. Böyle dayanma gücünüzün azaldığı ve kırgınlık hissettiğiniz, kızdığınız anlar oluyor mu?
Oluyor, hepimiz insanız. Sağlık çalışanları olarak zaten nasıl diyelim, özellikle bu pandemi döneminde gerçekten kendimizi yalnız hissettik aslına bakarsanız. Desteklenmemiz gerektiğini, motive edilmemiz gerektiğini de düşünüyoruz. Sadece alkışlar yetmiyor. Bu çok gerçek bir şey. Yani çok mutlu olduk, onur olduk. Sayın Bakanımız bizi alkışlattı mecliste, vatandaşlarımızı alkışladılar. Ama alkışlardan bir ay sonra en olmadık şeyler için, örneğin bir pneumokok aşısının yokluğu nedeniyle şiddete uğradık. Başka sebeplerle yine şiddete uğradık. Hala bizim Bir tedirginliğimiz, beklentimiz var. Bu Covid aşısı için de aynı şekilde. Biz Covid aşısı yok dediğimizde bir kısım vatandaşımız bunu çok makul karşılıyor ama bir kısım vatandaşımız o zaman niye randevu veriyorsunuz deyip bizi sorguluyor. Halbuki biz aynen görevimizin başındayız ve eksiksiz çalışıyoruz. Tabii ki herkesin de kendi üzerine düşen sorumlulukları var. Yönetimsel olarak da ciddi sorumluluklar var. Biz nasıl ebeveyn olarak çocuklarımıza örnek olmaya çalışıyorsak davranışsal olarak. Çünkü bazı şeylerin sadece söylenmesi yetmiyor. Davranışsal olarak da örnek olmak gerekiyor. O zaman yönetimdeki kişiler veya işte örnek olduğu düşünülen, beklenilen kişilerin de bu sorumlulukları alması lazım. Şu üçüncü kapanmada, yani bu en son bir hızlı bir açılış oldu ama evet açılım oldu. Yeni normalleri bir alışmaya başlarken tekrar bir kapanmanın başlaması vatandaşta olduğu kadar biz sağlık çalışanlarında da büyük bir yılgınlığa neden oldu. Çünkü zaten biz yoğun bakım süreçlerini biraz daha azaltmaya çalışırken, sağlık yükünü biraz daha azaltmaya çalışırken, bu özveriyle çalışırken dışarıda aynı özverinin olmadığını görmek, vatandaşı uyardığında bunun örnek veriliyor olmasını görmek, bunun karşısında açıkçası söyleyecek sözümüz kalmıyor. İnandırıcılığımız azalıyor. O zaman ne diyeceğiz? Biz kendimizi korumak için elimizden geleni yapalım diyeceğiz. Yönetimsel kadroların da bunlara çok dikkat etmesi gerektiğine inanıyorum. Yani Sağlık Bakanımız da aynı şeyi söylüyor. Evet, maske, mesafe, hijyen kuralları olmazsa olmazımız ve 83 milyonun bunu yapması gerekiyor. Evet, 83 milyonun bunu yapması gerekiyor. Bu sorumluluğu alması gerekiyor. Yani bu hastalıkta hiçbir ayrıcalık yok. Ne sosyal statünün ayrıcalığı var, ne ekonomik gücün ayrıcalığı var, ne yaptığınız mesleğin ayrıcalığı var. Hatta bazı meslekler dezavantaj. Ne yaş grubunun ayrıcalığı var, artık çocuklarda da hastalık başlıyor. O zaman biz mutlaka üzerimize düşeni yapacağız. Kötü örneği örnek almayacağız. Aşı zamanımız geldiğinde aşı olacağız.
Evet.
Tabii umuyor ve diliyorum ki aşı tedariki hızlıca yapılır. Çünkü biz gerçekten bunu yapmak istiyoruz. Gerçekten artık normale dönmek istiyoruz. Sağlık yükü azalsın istiyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim. İşinizin arasında fırsat yarattınız. Bize yol göstermeye çalıştınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun katıldığınız için.
İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.